Çok var ama seninki çok az kalmış, bitecek.
Hayır bak benimki de öyle hemen bitmeyecek gibi.
Oho, ne oluyor, ne didişiyorsunuz? Dondurmalarınızı yiyin hadi.
Söyleyin bakalım, kim buradan sinemaya gitmek ister?
Ben isterim. Hadi gidelim amca, çok eğleneceğiz.
Ben de isterim, ben de isterim.
İyi ama Sümer ben...
Bakın ne diyeceğim, Maitri ablayı da alalım, ne dersiniz? Çok eğleniriz.
Evde bulursan çağırırsın tabii. Çünkü ablam annem ve babamla birlikte mabede gitti. Ondan ümidini kes.
O zaman evde Mayra yalnız mı?
Evet, yani evde kimse olmadığına göre.
Baba Mayra'ya söylesene, o da gelsin. Filmi hep birlikte izleriz. Ne güzel olur.
Neden telefonu açmıyor?
Rudra abi dur, neden hemen endişeleniyorsun? Belki de telefonunu sessize almıştır.
Daha yeni kaçırdılar onu. Ya yine kötü bir şey olduysa? Sümer bak ne diyeceğim. Sen onları sinemaya götür. Ben eve dönüyorum, tamam mı?
Peki.
Ama amca, madem şimdi eve dönüyorsun, Mayra'yı al, siz de gelin.
Oyalanmadan dönersiniz.
Böylece o da filmi bizimle seyreder.
Olmaz ki, onlar gelene kadar film çoktan bitmiş olur.
Dhruv, amcanla yengeni üzme, tamam mı? Ha?
Amca, bize birer çikolatalı dondurma daha alır mısın?
Ne?
Tabii çocuklar, hadi dondurmaları alıp sinemaya.
<sighs> Rohit bak. Biliyorum şu an yaptığım şeyi aslında yapmamam gerekiyor. En azından bu şekilde olmamalıydı. Sözlerimi böyle görüntülü mesaj yerine bizzat yüzüne söylemem daha doğru olurdu ama böyle telefondan ekrandan yapmak çok saçma, evet. Ben ne olursa olsun bu durumu daha da uzatmak istemiyorum artık. O yüzden de söyleyeceğim. Bak Rohit, bunu ifade etmenin kolay bir yolu var mı inan bilmiyorum. Ama kendim için en doğru gördüğüm yolu seçmek zorundayım. Dürüst olacağım. Ben aşık oldum. Ve ne yazık ki aşık olduğum o adam sen değilsin. O benim hayatıma çok beklenmedik bir şekilde ve şartlarda girdi ve Rohit artık eminim. Hayatımın geri kalanını onunla geçirmek istiyorum ben. Senden çok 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 özür diliyorum, biliyorum. Özrüm bir şey ifade etmeyecek çünkü sonuçta nişanlıyız. Ben buraya düğün için yer aramaya gelmiştim ama Nasıl aşık olduğumu anlayamadım inan. Üstelik var olduğuna bugüne dek inanmadığım bir duygu bu. Sadece filmlerde olacağını düşündüğüm bir histi. Ama hayır Rohit. Böyle aşklar gerçek hayatta da yaşanıyormuş. Onun sayesinde bu gerçeğin farkına vardım. Rohit bak biliyorum elbette sözlerim seni incitiyor olmalı. Ve inan ki ben hayatta en iyi arkadaşımı asla bilerek isteyerek kırmam ama işte ben başka birini seviyorum Rohit. Durum böyleyken seninle evlenirsem hayatlarımızın en büyük yalanına adım atmış olacağız. Geleceğimizi nasıl yalan üzerine kurabiliriz ki? Bu yüzden de çok üzgünüm Rohit. Ben ne yazık ki seninle evlenemem. Biliyorum şu an bana çok öfkelisin ama yine de umuyorum ki bir gün beni gerçekten anlarsın. Umarım bir gün beni gerçekten affedebilirsin. O zamana kadar kendine iyi bak.
Mayra?
Ne oldu? Sana birini mi hatırlattım yoksa? Bunu sevginden yaptırdın öyle değil mi? Baksana bana, aynı tablodaki gibi olmuş muyum? Biliyor musun Rudra? Bütün gün kafam o kadar karışıktı ki. Yani bütün gün dün gece olanları düşünüp durdum ben. Aramızda tam olarak ne olduğunu. Derken bir anda bu tabloyu gördüm. O anda anladım ki sen de bana karşı aynı hisleri duyuyorsun. Bana karşı boş değilsin. Oh. Rudra ben...
Sus. Kapa çeneni. Yeter. Kes artık saçmalamayı.
Rudra yeter artık. Bu oyuna bir son vermeliyiz. Senin de bana karşı hislerin olduğunu anladım artık.
Sus dedim sana, sus. Sen benim odama ne cüretle girersin? Bu tabloya nasıl elini sürersin?
Ne oldu ki?
Çünkü o benim.
Biliyorum. Çünkü o senin, sana ait. Değil mi?
Ne eğlendik ama film gerçekten de harikaydı.
Evet, kendi adıma çok eğlendim. Drew, Koya, artık uyku zamanı. Yarın erkenden okul var. Hı? Rudra abi nerede? Onu göremiyorum.
Çoktan yatmıştır. Nerede olacak?
Anne, ben Drew'un odasında yatacağım. İyi geceler.
Peki, iyi geceler. Hadi.
Ben de bu yüzden üstümde bu kıyafetle senin olmak istiyorum işte.
दिल की धड़कन सुनी।